Herkese, en yakınımızdakileri bile boşanma oyununu oynamak zorundayız. Düşmanımızın kim olduğunu, nerede olduğunu bilmiyoruz.
Daha boşanmadan odaları ayırdılar.
En iyi bildiğimiz şey bizi çok iyi tanıdı. O yüzden biz hata yapmayacağız. Ona hata yaptıracağız.
Yüzüklerinizi çıkartmamışsınız hala.
Bu yüzüğü hep yüreğimin üstünde taşıyacağım.
Ben de burada kalbimin üstünde taşırım. Ben arabanın bagajında olacağım. Seni bekliyorum. Benim akıllı karım.
Günaydın Halil'ciğim.
Bir kaçak ihbarı aldık da arabanızı arayacağız.
O kulübeye gideceğiz Zeynep.
Bakalım bir ipucu bulabilecek miyiz?
Biri daha var.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.